Niye bu kadar sevmiyorlar Mustafa Kemal'i? Din düşmanı olduğu için mi?
Ya niye sevecek? Demin size İbn Teymiye'den bahsettim.
Din düşmanı diyorlar.
İbn Teymiye iki tane İslam adı altında iki tane din var ortada diyor. Biri uydurulan din, biri indirilen din. Mustafa Kemal geldi bu uydurulan dinin canını okudu.
O zaman da bir takım insanların ekmeği kesildi.
Bu din düşmanlığı mıdır? Şimdi İbn Teymiye'nin kıstaslarını kullanalım. Mustafa Kemal'in uydurulan dine vurduğu darbe din düşmanlığı mıdır? Dine hizmet midir? Vallahi ve billahi dine hizmettir. Çünkü Mustafa Kemal münzel dine, indirilen dine haşa asla dokunmadı. Ona sonsuz saygısı vardı. Ve yaptığı şey devrimleri indirilen dine hizmettir. Serapa hizmettir. Ben bunu dünyaya ispata hazırım. Ve bu düşüncede olan sade ben değilim. 1938'de Mustafa Kemal'le aynı yıl ölen, demin adından bahsettiğim Muhammed İkbal de bu düşüncededir. Ben İmam-ı Azam kitabımın bir bölümünü İkbal'in Cumhuriyet devrimleriyle İmam-ı Azam düşüncesi arasında kurduğu paralelliği anlatmaya ayırmış. Ve İkbal'in 1928'de verdiği bir konferansı İngilizcedir. Özgün metninden tercüme ederek oraya koydum.
Birilerinin ekmeğini kesti, yolunu tıkadı. O yüzden mi kızıyorlar bu kadar?
Efendim, İslam adı altında pazarlanan şirki ve zulmü hem de şifre etti hem de yıktı.
O yüzden geri mi kazanmak istiyorlar onu?
O birilerinin saltanatına dokunduğu için Mustafa Kemal'i affetmiyorlar.